Aynen böyle olduğu gibi her işimizde, yalnız namaz kılarken değil, Efendimiz ne buyurmuş? Sallu, namaz kılın. Kema raeytumuni usalli. Beni nasıl namaz kıldığımı gördüğünüz gibi, benim namaz kıldığımı gördüğünüz gibi, benim namaz şeklimi, benim namaz tarzımı esas alın, siz de öyle namaz kılın. Hükmü yer alıyor. Zaten de böyle yapıyoruz. Dünyada şu anda namaz kılan müminler, hiçbirisi kendi kafasından namaz kılmıyor, Hazreti Muhammed Mustafa'dan gördüğü gibi kılıyor. Hadise budur. Yoksa nereden görecek? Nereden de bilecek? Ancak şurası çok önemli. Acaba son peygamber, Hatemül Enbiya, bütün peygamberlerin sonuncusu, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, yeryüzüne sadece namazın nasıl kılındığını, orucun nasıl tutulduğunu, zekatın nasıl verildiğini, hacca nasıl gidildiğini, sadece bunları açıklamak için mi dünyaya gelmiştir? Hayır, hayatımız sadece bunlarla geçmiyor ki. Bir insanın doğumundan ölümüne kadar muhtaç olduğu bütün meseleler var. Mesela nasıl namaz kılacağız? Burada hakemimiz, burada önderimiz kimdir mesela? Hazreti Peygamber'dir. Peki nasıl evleneceğiz? Bakın insanların faaliyetleri sadece namaz kılmak değil dünyada. Nasıl evleneceğiz? Nasıl çocuk sahibi olacağız? Nasıl efendim ticaret yapacağız? Nasıl ziraat yapacağız? Nasıl siyaset yapacağız? Nasıl hükümet kuracağız? Nasıl devlet kuracağız? Bütün bunlara dair Peygamberimizin hakemliğini kabul etmedikçe ben de sizi Müslüman olarak kabul etmem diyor Cenab-ı Hak. Acaba bugün bizim idaremiz, siyasetimiz, ticaretimiz, davranışlarımız, evlenmemiz, çocuk sahibi olmamız Peygamberimizin kılavuzluğuna, rehberliğine uygun mu değil mi siz söyleyin. O zaman problem var. Vallahi problemimiz var, itikadi problem var. Yani sadece namaz kılarken mi peygamberi taklit edeceğiz? Sadece namaz kılarken mi peygamberi hakem veya kılavuz kabul? Hayır, her meselede. Her meselede. Dünyada muhatap olduğumuz her meselede hakem olarak Hazreti Habibullah'ı seçmedikçe, onun önderliğine, onun rehberliğine, onun hakemliğine boyun eğmedikçe ben de sizi Müslüman kabul etmem diyen Allahu Teala'nın kendisidir. Hadi bakalım. Acaba bugün hayatımız, hocam şimdi şöyle bir anlayış çıktı diyenler oluyor. Efendim, Hazreti Muhammed Mustafa'ya, Allahümme salli ala Muhammed. Yani peygambere din işlerinde tabi olalım, dünya işlerinde Hazreti Muhammed'e tabi olmayalım. Şimdi bu anlayış var. Bu düşünce var. Yani ne demek? Din işleri ayrı olsun, dünya işleri ayrı olsun diyen yazar, çizer, profesör var mı yok mu?
Var ya, nasıl yok? Her gün yazıyorlar, konuşuyorlar, söylüyorlar, konferans veriyorlar, demeç veriyorlar, şov yapıyorlar. Neymiş efendim? Hazreti Muhammed'e din işlerinde tabi olalım ama devlet işlerinde, dünya işlerinde Hazreti Muhammed'i hakem kabul etmeyelim. Vallahi böyle diyor, söylüyorlar. Ama Allah-u Teala ne diyor? Bütün işlerinizde, her meselenizde, hatta yuhakkimuke, Habibim seni hakem, seni kılavuz, seni önder, seni esas kabul etmedikleri müddetçe ben onları Müslüman kabul etmem, yüz sene namaz kılsalar namazını kabul etmem diyor. Ne olacak peki bu iş? Efendiler, çünkü bunun sebebi nedir biliyorsunuz? Dinde, Allah'ın dininde parçalanma olmaz. Allah'ın dini bir bütündür. Bir kısmını alıp bir kısmını almamak, siz söyleyin, olur mu olmaz mı? Mümkün değil. Peygamberimizin hayatı bir bütündür. Peygamberimizin camideki hayatını alıp cemiyetteki hayatını almamak mümkün mü? Mümkün değil. Din bir bütündür. Efendim, Kur'an'daki namazla ilgili ayetleri kabul edelim, faizle ilgili ayetleri kabul etmeyelim dese bir adam, bu inançla yüz sene namaz kılsa namazı kabul olur mu olmaz mı? Vallahi olmaz. Boşuna namaz kılmıştır. Çünkü din bir bütündür. Namazıyla, orucuyla, zekatıyla, haccıyla beraber dünyaya, dünya işlerine taalluk eden bütün hükümler bir bütündür. İbadetle alakalı ayetleri alırım, siyasetle alakalı ayetleri almam dediğiniz zaman hiçbirini almış sayılmazsınız. Var Kur'an-ı Kerim'de nasıl devlet kurulacak, devlet başkanı nasıl olacak, hükümet başkanı nasıl olacak, adalet teşkilatı nasıl olacak, eğitim teşkilatı nasıl olacak, askerler nasıl hazırlanacak, nasıl savaş yapılacak, hepsi var Kur'an-ı Kerim'de. Peygamberimiz sadece Medine Mescidinde namaz kıldıran bir imam değil ki, aynı zamanda Bedir Harbi'nde, Uhud Harbi'nde, Hendek Harbi'nde Peygamberimiz nedir siz söyleyin? Başkomutandır. Başkomutan. Yani İslam'da dinle devlet ayrılığı yoktur. Bir kimse dese ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı dese vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Dikkat edelim. Müslümanlar bu kelimelere dikkat edelim. Bakın camiye gelmişsiniz, tamam elhamdülillah. Camiye evvela imanla gelinir. Sonra abdest alınır. Bir kimse iman etmeden abdest alsa, camiye gelse, abdestli camiye gelişi kabul edilir edilmez mi? Edilmez, iman etmemiş evvela. İmandan evvel hiçbir şey yoktur. Ameller, faaliyetler, eylemler, işlemler, davranışlar hepsi imandan sonra değer kazanır. Buna dikkat edelim. Bundan bin sene evvel yaşamış bir İslam alimimiz var. Aman rica ediyorum bu hususa dikkat. Yani sizin iman içinde kıldığınız namazların kabul edilmesini vallahi arzu ediyorum. Boşa gitmesin. Boşa gider mi? Gider. İman zedelenirse hepsi boşa gider. İslam bir bütündür.
Bundan bin sene evvel yaşamış bir İslam alimimiz var. bin yüz on bir senesinde, yani miladi bin yüz on bir yıllarında yaşamış bir İslam alimimiz var. <clears throat> Bunun adı hepinizin mutlaka kitaplarıyla, eserleriyle tanıdığı bir alimimizdir ki İmam Gazali Hazretleri. Dört tane bir rakamını yan yana getirin, ne yapar? bin yüz on bir. Bakın şimdi bin dokuz yüz doksan beş, neredeyse bin sene evvel yaşamış. Çok eski bir alim. Ama Kur'an'ı çok muazzam anlamış, çok muazzam anlatmış. Zamanında adeta ilmi bir cihad etmiş. Bundan dokuz yüz yahut bin sene evvel yazmış olduğu bir kitap var Gazali'nin. otuz sene evvel biz talebeyken, Arapça okurken bu kitabı ezberimize almayı hocalarımız adeta zorladılar. Bu kitabı ezberlemeyene sınıf geçme notu vermediler. Küçük bir kitap. Şu elim kadar, kalınlığı da bu kadar, eni boyu da bu kadar bir kitap. Kitabın ismi şu: El Munkizu mined Dalal. El Munkizu mined Dalal. Yani dalaletten, sapıklıktan insanı kurtaran kitap demek. El Munkız, koruyan, kurtaran. Mined Dalal, dalalet demek. Kitabın adı da çok manalı. Bin sene evvel de dalaletler var, sapıklıklar var. Orada otuz sene evvelden ezberlediğim bir ibareyi, bir ifadeyi Arapça olarak size aktarayım. Men i'tekade enne dîne fârik ve devlete fârika sümme haccel beyte sümme mâte havlel kâbetil mükerreme kad mâte kâfiren ebeda. Bir kimse inansa, itikad etse, men i'tekade, kim inansa, itikad etse ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı diye inansa, böyle itikad etse, böyle inansa, böyle düşünse, böyle kabul etse, bu inançtayken, bu anlayışta, bu inançta, bu itikattayken haccel beyte, ne demek haccı beyt? Hacca gitse, dünyanın en mukaddes yeri, Beytullah'a gitse, hacca gitse. Sonra mate havlel Kâbetil mükerreme, Kâbe-i mükerreme etrafında en kutsal yerde, en mukaddes yerde tavaf ederken düşüp orada ölse, kad mate kafiren ebeda, bu kişi ebediyen kafir olarak ölmüştür diyor. Niye? İmanda henüz imanı yerine oturmamış. Henüz imanı yerine oturmamış. Henüz imanda eksik. İman eksiklik kabul etmez. İman parçalanmayı kabul etmez. İman tecezziyi kabul etmez. İman bir bütündür. Bunları anlatmamın sebebi vallahi dinidir, İslamidir. Ta ki Müslüman kalasınız, imanınızı kaybetmeyesiniz, kıldığınız namaz boşa gitmesin diye bunu söylüyorum. Çünkü zamanımızın fitnesi burada, zamanımızın fesadı burada, siyaset adamları buradan felakete gidiyor. Yazarlar buradan, konuşmacılar buradan, profesörler buradan, hepsi buradan cehenneme gidiyor. Siz de gitmeyesiniz de bunu söylüyorum. Ve bu ifademi, bu konuşmamı, bu ispatımı Türkiye'nin her yerinde yapmaya hazırım. Kur'an'la, sünnetle, İslam'la bütün dünyaya anlatmaya hazır durumdayım. Elimizde Kur'an var, sünnet var, hadis var, Gazali var, müçtehitler var, yüz binlerce alim var.
Böyle bir fitneye düşmeyesiniz diye söylüyorum. Bir Müslüman sadece dini hususlarda peygambere, yani namaz kılarken peygambere uyacaksın, oruç tutarken sahura kalkıp peygambere uyacaksın, ama ticaret yaparken, ama devlet yönetiminde, ama hükümet yönetiminde peygambere uymayacaksın. Böyle peygamber yok. Bölünme kabul etmiyor. Böyle bölünme kabul ediyor diyen bir tek alim göremezsiniz kainat. Ayeti bitireyim. La yu'minûne hattâ yuhakkimûke fîmâ şecere beynehum. Dünya hayatında yaşarken, yaşarken tabii insan üretim yapar, tüketim yapar.